YouTube'daki arkadaşlar da beğen butonuna basmayı unutmazlar. Bu bizim için önemli. TikTok'ta özellikle yükselen yayıncılar grubuna girmişim. Bu tabii ki beni izleyen, beni destekleyen takipçilerim sayesinde oldu. Teşekkür ediyorum beni bu sıralamaya soktuğunuz için arkadaşlar. Konuşalım spor medyasında neler var, neler yok. Bugün basına neler yansıdı. Birkaç önemli haber gördüm. Onları paylaşmak istiyorum. Böyle gideceğiz bu akşam. Bakalım neler var. Evet. Şimdi sıra belirsiz bir şekilde gidecek. Hem Fener hem Galatasaray hem de milli takımdan bahsediyor olacağım. Bakalım ilk haberimiz ne? İlk haberimiz Galatasaray'ın dünya starı diye transfer ettiği Leroy Sané'ye ait. Leroy Sané geldiği günden beri çöp bir transfer olarak yatışa devam ediyor. Yatmaya devam ediyor. Galatasaray'ın paralarını